Evet, herkese merhaba. Bu videoda sizlerle birlikte Everest X-Hole isimli oyuncu mouse'unu inceliyoruz. İsmi zaten isminden de anlaşılacağı üzere delikli bir mouse. Direkt adamlar delik diye yazmışlar zaten. Şimdi kutumuza önce bakalım. Kutu bu şekilde. Ön tarafı, sağ tarafı, arka tarafı tutuyorum, siz okursunuz. Ve sol tarafı, alt tarafı da bu şekilde, üst tarafı da bu şekilde. Şimdi derseniz önce bir kutuyu açalım. Bakalım içinden bizi ne bekliyor. Şunu şöyle açabilirsek. Işığımız yine kendi kendine hareketler yapıyor, çıldırdı. Balta bu sefer kesmiyor. Heh, kesti. Şimdi çıkarttığımızda bakalım bizi ne karşılayacak. Evet, kutumuzu açtık. Ürün ters bir şekilde geldi. Garip. Şu karton çıktı, bunu aldık kenara. Kullanma kılavuzu çıktı. Garanti belgesidir de aynı zamanda düşünüyoruz. Hemen bakalım öyle miymiş. Aynen öyle, aynı zamanda garanti belgesi. Hemen bunu da kenara aldık ve mouse'un kendisi burada. Şimdi derseniz bir gramajına vesaire bakalım. Ardından tasarımına falan bakalım. Sonra R G B'lerini falan gösteririz. Bir de varsa program programından vesaire bahsederiz. Bu arada mouse hafif mouse değil, biraz ağır. Neden delikli onu da anlamış değilim. Ardından da videomuzu bitiririz. Evet. Şimdi biz ürünü birkaç gün boyunca kullandık. Yani bu mouse'u ürün derken. E, kullandığımız süre boyunca ne yaşadık, ne yaşamadık, ne sorunlar çektik, ne artılar oldu, ne eksiler oldu, bunlardan bir bahsedelim dilerseniz. Bu arada ürünün teknik özelliklerini merak edenler için şu ekrana gelsin birkaç saniye boyunca. Ardından ne yapalım, mouse'umuzun özelliklerini anlatmayalım. Tabii tipinden vesaire bahsedelim. Bir de artılarını eksilerini söyleyelim. Kendi yorumlarımızı diye düşünüyorum. Evet, zaten ekrana gelmiştir şimdiye kadar, durdurup bakabilirsiniz. Şimdi dilerseniz önce bir bakalım tasarımı vesaire nasılmış. Şimdi öncelikle görüyorsunuz ki şu şekilde delikli bir yüzeyimiz mevcut. Bu delikli yüzeyin altında bir delikli yüzey daha var. O da buradan bakınca metal gibi duruyor ama tam emin değilim. Dokunamadığım için hissiyatını tam anlayamıyorum. Şu şekilde göstereyim size, net bir şekilde belli oluyordur. Bu şekilde bir tasarımımız var. Buralarda şu malzemeden var. İçinde şuradan şuraya kadar geliyor. Zaten siz de görüyorsunuz rengini. Bir beyaz renk gibi bir yer var orada. O buraya kadar geliyor. Şu, şu kısımda yok. Orada boş. Zaten orada da Everest logosu var. Onu da birazdan göstereceğiz size. Tekerleğimiz şu şekilde. Onu da ben size gösterelim. Şöyle yani odaklarsa.
Bu şekilde bir tekerleğimiz var. Çok kalın bir malzemesi yok üzerinde. Yani bu belki soyulabilir. Sizin kullanımınıza bağlı ama ben kullanırken hiç soyulmadı ama soyulanları gördüm. Alt tarafında yüzeyimiz şu şekilde. Aynı şekilde yine delikli malzemeden yapılmış. Delikli malzemeden değil yani delikli delikli yapılmış diyelim. Sensörümüz mevcut. dört adet mouse'umuzun ayağı mevcut. Bunların çok güzel kaymadığını söyleyebilirim. Hatta bence kaymıyor. Hatta şöyle göstereyim size. Birkaç kere hatta dedikten sonra. Bu mouse'un sesine bir bakın. Bu Rival üç. Bir de bu mouse'un sesine bakın. Sesi mikrofona yansıdı mı bilmiyorum ama yansımışsa aradaki farkı anlamışsınızdır. Bu mouse'un altı komple sürtülüyor gibi yüzeye. Şu iki tabii ki daha çok çıkıntı yapmış ama çok iyi kaymadığını söyleyebilirim. Onun dışında oyunlarda verdiği performans soracak olursanız bence fena bir performans vermiyor yüz liraya göre ki yani yüz lira artık çok bir şey değil, bu on dolar bile değil bu elimdeki mouse. Yani verdiği performans fena değil. Benim için yine dediğim gibi diğer videolarda söylediğim gibi çok bir şey değişmedi. Bununla bunun arasındaki fark benim için pek yok. Ama hangisi daha iyi diye soracak olursanız hani bariz bir şekilde değil ama SteelSeries daha öne çıkıyor. Benim için diyebilirim. Ben profesyonel bir oyuncu olmadığım için bu yorumu yapıyorum. Tabii sizin yorumunuz farklı olabilir vesaire bilemiyorum diyelim. Ben özelliklerinden vesaire bahsetmeye devam edeyim yorumları yaparken. Sadece kaymasında biraz sıkıntı vardı. Yüzeyden dolayı bilemiyorum. Mousepad değiştirdim vesaire yine hiçbir şey değişmedi. Aynı şekilde biraz takılma oluyor gibi. Onun dışında hiçbir sıkıntı yok. Yani sensörü kötü algılamıyor bence. Fena bir sensörü yok. sekiz bin D P i'ye kadar çıkıyor bu sensör. Sensörün markası vesaire zaten birkaç saniye önce ekranda yazdı ama sitesinde ben markasını görememiştim. Sadece sayı yazıyordu. O bir marka bile olabilir. Hiçbir fikrim yok o konuda. Şimdi derseniz bir R G B tarafına bakalım. Hatta önce bir sesine bakalım. Tekerlekleri vesaire nasıl çıkartıyormuş tuşları. Ondan sonra R G B'lerine bakalım neler varmış neler yokmuş. Bu arada ürünün yazılımı yok. Şimdilik yok. İlerleyen günlerde gelebilir. Geldiğinde videosunu yapmamı isterseniz onu da videosunu koyarım. Nerede ne yapabilirsiniz vesaire diye. Muhtemelen diğer mouse'larla aynı olacaktır hemen hemen. Kanaldaki diğer videolara bakarak, son mouse incelemesine bakarak mesela görebilirsiniz bundan bir önceki. Sesimiz bu şekilde. Evet, bu şekilde de mouse'umuzun tuşlarının vesaire sesi vardı. Şimdi dilerseniz gelin bir bakalım R G B'leri vesaire nasılmış. Bu arada kablomuz kumaş. Sağlam da olduğunu size söyleyebilirim. Yani örgülü bir kablomuz var. Sağlam bir kablo kendisi. Kolay kolay kopmayacaktır. Şimdi burada bir adet D P I butonumuz var. Renkleri her bastığımızda değişiyor. Bu şekilde.
Yani işte sarı rengi var. altı kademeli bir D P I'miz var. Yani altı kere değiştirebiliyoruz biz bunu. altı farklı D P I atayabiliyoruz. Ben kırmızıda kullanıyordum genelde. Kırmızıda bulursam tekrar güzel olur. Evet, kırmızıda bu şekilde. İçerideki logoyu da görüyorsunuz bu arada. Everest logosunu. R G B tarafına geldiğimizde R G B'lerimiz bu şekilde. Böyle bir modumuz var. D P I modu. Hangi D P I alırsanız o sabit yanıp yanıp sönüyor. Böyle bir modumuz var. Etrafını vesaire de göstereyim. Görün ışıkta nasıl gözüküyor diye. Böyle bir modumuz mevcut. İçerideki kırmızı led bu arada hangi D P I ise ona göre yanıyor. Mesela bir de bir kere basalım. Bir sonraki D P I'ye geçtiği için mavi yanacak artık. Bu güzel bir özellik bence. Bu şekilde gözüküyor. Kenarlardan vesaire de onu da gösterelim. Bir daha bastığımızda şöyle bir modumuz var. Bir daha bastığımızda böyle bir modumuz var. Söndü kendisi. Bir daha bastığımızda şöyle bir modumuz var. O belki sonra tekrar yanardı, bilemiyorum ama. Ve şöyle bir modumuz var. Yani en sondaki haline tekrar geldi, ilk baştaki haline kapalı bir şekilde diyelim. Şimdi mouse'un eleştireceğim birkaç özelliği var. Bu mouse delikli, yani hafif olmasını beklersiniz ama ne yazık ki hafif değil. Kartımızı açtığımızda sıfırlansın. Evet, sıfır yazıyor. Üzerine bıraktığımızda dokuz yüz doksan dokuz yüz gram bir ağırlığımız var. Kablosunu aşağı çekersek bu daha da azalabilir belki ama yok, azalmadı. yüz gramlık bir ağırlığımız mevcut. Şöyle koyarsak değişir mi? doksan dokuz gram oldu. bir gram fark etti. Siz de görürsünüz zaten, şöyle netleyelim. Bir de Rival üçü getirip yanına koyalım. Görmüş olduğunuz üzere Rival üç seksen gram. Bundan bir önceki incelediğim mouse da aynı şekilde herhangi bir delikli tasarım yoktu ama bundan daha hafifti. Delikli olmasının maksadı burada tam olarak acaba insanların elinin terlememesi midir? O konuda pek bir bilgim yok ama yine terliyor. Yani benim için hiçbir şey değişmedi. Şu şekilde tuttuğum için yine ter, terleme yapıyor. Yani terleme sebebi için de olduğunu düşünmüyorum. Şu şekilde tutarsanız zaten terlemez eliniz. Çünkü arada boşluk kalıyor. Böyle tuttuğunuzda yine terliyor. Hiçbir şey değişmiyor. Fark olmuyor. Bu mouse neden delikli olduğunu anlamadım. Sadece delikli bir tasarımı sevenler için olabilir. İşte öyle bir tasarımlı bir mouse çıkartalım, fiyatı uygun olsun vesaire demiş olabilirler. Ama ağır bir mouse, yani hafif bir mouse değil. Hafif olmasını beklerdik. Bir altmış gram, belki yetmiş gram diye. Şimdi de R G B'lerine son olarak ışığı kapatıp bakalım. Ardından da videomuzu bitirelim. Yazılımı dediğim gibi şimdilik yok. İlerleyen günlerde gelirse ekleriz. Şimdi ışığımızı söndürdük. Şu ışığı da şöyle çevirelim. Bir de şu şekilde bir bakın R G B'lere. D P I modumuz aynı ilk baştaki gibi. Bu arada kaç modumuz varmış hemen ona da bakalım. İkinci modumuz.
Üçüncü modumuz. Odaklasın bakalım. Odak problemi yaşıyor kendisi. Dördüncü modumuz. Beşinci modumuz. Farklı gidiyormuş biraz. Altıncı modumuz. Birbirine benzer modlar bunlar bu arada. Ve bitti bu kadar. Altı modlu bir R G B'miz var. R G B şeritlerimiz vesaire diyebiliriz. R G B'ler şu kısımda güzel gözükmüyor sadece ışık varken. Hemen şöyle göstereyim size. Onun dışında oldukça ışık gözüküyor. Şurada biraz parlama yapıyor vesaire. Onun dışında iç kısmındaki R G B'ler çok şık duruyor. Sadece şuralarda biraz kötü oluyor. Buradaki malzemenin yapısından dolayı olabilir. Daha iyi bir malzeme koysalar da buraya çok daha şık bir şekilde dururdu. Aynı şekilde bu simetrik elde tutanlar için herhangi bir sıkıntı yaratmaz. Yani simetrik bir mouse kendisi. Hem sağ hem sol elle kullanabilirsiniz. Ama sol elle kullanırsanız buradaki iki tuşu muhtemelen kullanamazsınız şu şekilde olduğu için. Belki de kullanırsınız, bilmiyorum. Alışkanlıklarınıza bağlı. Ama sağ, sağ el için tasarlanmış bir mouse olduğunu söyleyebiliriz genel olarak. Butonlar açısından, yoksa iki elle kullanabilir. Evet, bu videomuzdan da bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Dilerseniz maddi olarak destek vermek isterseniz katıl butonuna basıp katılabilirsiniz aramıza. Manevi destek vermek isterseniz de abone olabilirsiniz. Ya da like atabilirsiniz videoyu beğendiyseniz. Yorumlar kısmında herhangi bir sorunuz olduğunuzu yazabilirsiniz. yüzde doksanına cevap veriyoruz zaten elimizden geldiğince. O anki durumumuz müsaitse çoğuna cevap veriyoruz. Diyelim ve videomuzu sonlandıralım. Kendinize iyi bakın. Sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Bu arada linkler açıklama kısmında olacak.